Bugün Emerge diye bir birleştirme uygulaması oyunu, evet, Merge Suites oynayacağız. Allah cezamızı vermesin. Karşımıza gelen her oyunu oynuyoruz maşallah. Sonra böyle saçma sapan oyunlar da çıkıyor. Güncelleme varmış. Bunu da günceller telefon sanırım. Güncelle, evet. 50 elmas sonumuz olmuş. Alalım. Bakalım. Neyse. Buna baktık. Yok, gerek yok. Şimdi benden ne istiyor? Ben bunu neyden yapıyordum? Bulduk. Neyden yapıyorduk? Çantadan. Evet. Bunu yazın otelde oynarken, zaten bu otelde çalışırken bu oyunu yüklemiştim. Çünkü sıkılıyordum. İnternetsiz sadece bu vardı. Ve evet, hiçbir alta yaramıyor. Yüklemenizi önermem. Ama ben yükledim işte. Ben çünkü biraz aptalım. Sanırım fazla açık sözlüyüm. Sert ya.
Ben bunu yapana kadar çok süre geçecek ya. Ben bu oyunu sileceğim ya. Kanki. Evet arkadaşlar, çok oynadık, o yüzden silmemiz lazım bu oyunu. Oha baya baya bir sürü bir şeyler ödül falan filan bir şeyler gelmiş. Evet. Oha, böyle adam topladı bizim için. Sizin için çok çeviriyorum arkadaşlar. 3 tane geldi. Çevirirsem kahrolayım. Hocam poşet verdiler bize. Hocam poşet verdiler ya. Poşet ne ya? Hocam ben bunu alamayacağım ya. Bu işe yarıyor mu? Hocam bana para lazım. Hocam yapmayın ya. Hocam bunu da buraya koy. Güzel güzel güzel. Sallayalım. Oy. Hocam çok fazla oldu. Sanırım gereğinden bayağı fazla oldu. O yüzden Hocam fotoğraf çekelim biraz. Neyse tamam. Oğlum, her oyununda Joker'ını çıkartıyorum ya. Delireceğim. Ben bunu şu ha bu yanlışmış ya. Buna basamıyormuşuz. Hocam ben bunları basacağım, basacağım, basacağım. Bas bas bas. Bas kanka bas bas bas. Bas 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 bas. Al al al. Hepsini al, hepsini al. Uy, gene parayı tamamlayamadık. Evet arkadaşlar, bu kadar da videomuz. Her like bir sonraki video için motivasyon. O yüzden her like 50 lira bana kazandırıyor. Her like 50 lira. Evet. O yüzden yine fakir kalacağım. Kimse like atmayacak çünkü. Ben çünkü kimse sevmiyor. Uy, bunu alayım mı ya? Param yok ama. O yüzden hemen almalıyım. <laughs> Neyse görüşürüz. Hadi görüşürüz. Hocam olmaz ama ya.